Polis sirenleri var. Bu, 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 bu ne böyle? Bakalım. Niye burası kapalı? Burada bir anda böyle bir şey oluştu. Sandık gibi bir şey var. Sandık mı? Evet, sandık var. Acil kazmamı getirmem gerekiyor o zaman. Tamamdır. Şimdi buraya geçeceğim. Hayır, oraya geçemezsin. Polisler seni yakalar. Yok, geçeceğim. Ben başkanım ya. Bilmiyor musun? Sen başkan mıydın lan? Yok, ben başkan değilim. Tabii ki başkanım ben. İnelim. Ha, merdiven varmış galiba, sandık burada. Burada niye var? Bunlara bak, hepsini toplayalım. Şunları alalım. Bunları da alalım. Bunları da alalım. Her şeyi alacağım burada. Çok şaşıracaklar. Elmas kazmamı değiştiriyorum. Bunu da alacağım. Altınlarımızı da tabii ki de unutmayacağız. Bu ne? Aa, hatırladım. Bunu da alalım. Tamamdır. Bunun içinden çok güzel şeyler çıktı. Bunları da giyeceğim. Kazmamı da alacağım elime. Görsünler bakalım. Tamamdır. Bu kazma. Ana, o kazma ne lan? O, o, ne olmuş sana böyle? Evet, çok güzel bir yerde. Siz de gelin. Tabii bir şey kalmadı ki. Ana o. Niye herkes... O elmas ne öyle? Ben de istiyorum. Tamamdır, herkese elmas vereceğim demek ki. Kim saldı? <gasps> Domuz, niye salıyorsun sen buradan? Niye izinsiz giriyorsun? Verelim. Elmasları verelim. Alın elmasları. Domuz sen de salma ya. Bunlar gerçek elmas. Bunların hepsi bir de gerçek elmas. Oh no, zengin olduk desene. Evet. Herkese vereceğim. Belki turistler gelir. Onlar için zaten bir planım vardı. Bakın burayı ne güzel boşalttım. Bir dakika. Tamam.
Bu arada siz turistler misiniz? Evet, biz buraya taşınıyoruz. Binalar yok ama. De, binalar mı yok ki? Yarın hepsini yaparım ben. Ve zaten bir tane bina yıkacağım. Oraya daha güzelini yapacağım. Tamam o zaman hemen yap binayı. Tamamdır. Burayı da yıkalım. Zaten baksana yarısı yıkılmış. Baksana zaten bu çok çürümüş artık. Yıkıldı. Şöyle. Oh. Hala nasıl? Biliyorum biliyorum. Ya hadi hadi. Bu da gitmedi. Şuralardan da kıracağım tabii. Tamamdır. Patlatıyorum artık. Evet. De, bu kadar mı hasar yapabildi? Bunu hemen yık. Yıkın hemen bunu. Yık yık yık. Hemen kıracağım bunu. Çok kötü. Bunu yarın buraya daha güzel bir tane yapacağım. Hatta şu ilerileri de yapacağım. Buralarda boş kalmış zaten. Her yerimiz yıkıldı ya. Devam edelim. Burayı da bulacağım. Yakacağım binayı. Buraları da yakacağım. O kadar güçlüydü ki yaktı her yeri. Yıkalım, yıkalım, yıkalım. Tamamdır, zaten bu kendisi yok olur herhalde. Acaba... Aa, bu size elmas vermeyi unuttum. Tabii sen beğenmedin, sen git. Ben niye gideyim la? Ben buranın başkanıyım. Altın cevherleri de vereceğim. Bu altınlar değerli olacak. Ve bu sefer gördüğünüz gibi çok heyecanlı olduğum için, mutlu olduğum için bunu uçuyorum la. Verelim. Ana, altınlar da mı geldi? Evet, altınlar geldi. Şimdi onları bir de bunlardan vereceğim. Alın. Bu, bu en pahalısı. Koyun sen ne yapıyorsun orada? Verelim. Oo, bir sürü geliyor, bir sürü geliyor. Evet, bir sürü geliyor tabii ki de. Hadi bitsin. Ne kadar çok olmuş şimdi. Evet. Şu altınları alacağım. Bunları bir şey için saklayacağım. O yüzden sana bir tane de altın bloğu veriyorum.
Tamamdır. Evet. Siz de buraya taşınabilirsiniz. Ben yakında binaları yapacağım. Yarın yapacağım hepsini. Göreceksiniz. Yok lan sen yapamazsın ki bina. Görmüyor musun, bunların hepsini ben yaptım. Sen mi yaptın? Evet. Bilmiyor musun? Sağlam hem de. Hem güzel hem sağlam. Tamam mı? Tamamdır. Al altını. Şunları al. Teşekkür ederim. Acaba koyun da mı taşınsa? Koyun burayı sevdin mi? Hayır mı? Dedi. Hayır mı dedin sen? Bu hala gitmedi. Yıkmaya devam edeceğim o zaman. Yıkıl artık sen de ya. Baksana şunun gibi yapacağım. Şu çok kaliteli. Kıramıyoruz da zaten. En güçlü var bende. Ne? Ben yarın Ben yarın buraları geliştireceğim. Şunu bir yıkalım artık ya. Bunu da yıkarım yarın. Belki gösteririm yıkılmış halinde.